Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Sonunda eFootball iki bin yirmi iki mobile kapışmalarına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Gençler sonunda bildiğiniz gibi e-futbola güncelleme geldi ve artık arkadaşlarınızla maç yapabiliyorsunuz. Bol bol dayımızla olsun, Hasan abiyle falan olsun kapışmalar gelmesini istiyorsanız mobilde kaç like bekliyoruz dayı?
otuz bin like bekliyoruz gençler sizlerden.
Bir otuz bin like'ı yardırın gençler. Yorumlara da skor tahminlerinizi yazın. Sizce bugünün kazananı kim olacak? Şimdi sizlere ilk defa boom dedik ve iki tane ekranımız birden geldi görmüş olduğunuz gibi. Sol alttaki benim ekranım, sağ alttaki dayının ekranı. Benim görüyorsunuz yüz Messi'm var, doksan dokuz Neymar'ım var, doksan yedi Ronaldo'm var. Ee, kaleci Alisson var, stoperlerim falan doksan beş.
Kardeş benim takım gücüm iki bin, iki bin altı yüz on bir, seninki niye öyle?
Sen benden güçlüsün.
Nasıl olmuş oğlum o öyle?
İşte senin sol, benim beklerim seksen, senin doksan. Benim orta sahalarım doksan, senin doksan bir falan var. Senin iki tane doksan sekizin var. Görmüş olduğunuz gibi gençler takımlarımız denk. Şimdi dayı sen de şeye doğru gel.
Hadi bakayım, top mu açacağız?
Gençler konseptimiz şöyle olacak. Haftada bir defa kapışacağız. Haftanın takımının kartlarını açacağız. Kaybeden onları silecek. Sözleşmeye gel dayı.
Her o kardeş her gün para mı basacak? Bu ne ya?
Evet, her hafta üç top açacağız, çok değil.
Gitti gitti ya.
Her hafta haftanın takımının üç tanesini açacağız. Özel oyuncu diyoruz.
Özel oyuncu diyoruz. Nereden açacağız?
Ve English League.
Tamam kardeş.
Şuradan gösterelim bir çocuklara. Arkadaşlar bu arada manyak kartlar var.
Kevin De Bruyne.
Bakın doksan üç, doksan iki Kevin De Bruyne var.
Salah var bende.
Sağ bek doksan Cancelo var, doksan altı oluyor. Sağ bek Arnold var, doksan altı oluyor. Stoper falan var. Ve kaybeden bugün iki tanesini silecek.
Hiç üzülmeyeceğim.
Dayı aynı anda açıyoruz.
Hiç üzülmeyeceğim çünkü üçü de var, ağzını kırayım. Bir dakika.
yüz diyeceğiz. Oradan anlaşı aynı anda basacağız. üç, iki, bir, bas.
Boom.
Aha.
Haydi bakayım.
Gençler aynı anda görüyor, açıyoruz. Çift ekran görüyorsunuz.
Oğlum benimki takıldı ya.
İşte iPhone'un bir adım önde.
Ağzını burnunu kıracağım ya.
Hadi oğlum.
Ne geliyor?
Hadi oğlum. İngiltere. beş yıldız.
Benimki de İngiltere.
<laughs> Hadi oğlum.
Aa!
Oo, Kevin De Bruyne.
Kaleci geldi, namussuz kaleci. Bu kim la?
Gençler bana en iyilerden biri geliyor. doksan iki.
Silmez miyim lan onu? Onu silmez miyim?
Hayır. Hayır.
Jasososov geldi bana da ağzını kırayım ya.
Dayıya Armut Junior geldi.
Jasoso bir şeyler geldi. Boşuna param gitti bir de ya.
Oha.
İleri dedik kardeş ya.
Gençler çok iyi. Dayı sen benden bir adım önce bas. Bas.
Bastım kardeş.
Ben de bastım. Hadi bakalım.
Aha basamadı.
Hadi bakalım gençler, geliyor oyuncularımız dayıyla.
Kim geliyor e? Kim geliyor e?
Oo, İngiliz, İngiliz.
İngiliz. Beş yıldız.
Hadi oğlum. Benimki de beş.
Kim geliyor?
Ve dayımıza ooo, Bruno Fernandes.
sekiz on sekiz numara kim? Oy, hangi kanattı lan bu burnu? Orta saha mıydı?
Bu orta saha.
Orta saha.
Bana da son geliyor.
Sonda iyi oğlum.
Son da iyi. doksan o da.
Vay ağzını kırayım.
İkimize de doksanlık oyuncu çıktı gençler.
Ofansif orta saha benim iki tane vardı herhalde zaten.
Var senin. Ama işte silinirse oynatırsın.
Devam kardeş.
Gençler iki tane ofansif orta saha geldi. Senin telefon toparlandı. Aynı anda basalım.
Kardeş ya kötü bir şey çıksın. Ben büyük ihtimalle kaybedersem şimdi kötü sileyim en az.
üç, iki, bir, bas!
Başladı kardeş.
Ve gençler ikimiz de açtık.
Haydi lan. Haydi bakayım, aynı anda geliyor bu sefer.
Aynı anda geliyor oyuncular.
Ne geliyor?
Hadi hocam hadi. İngiltere.
Aynen.
beş beş.
beş beş.
Ve defans olsun Arnold Cancelo. Arnold Cancelo. Aa, benimki çöp gibi.
Kim altı numara kim? Bu kimsin? Bu kim la?
Oo, dayıya stoper geldi. Fena değil dayı ikimizinki de ama daha yenikiler kadar iyi değil. İkimize de seksen sekiz gelmesi.
Ya Silva ya.
Kardeş Gündoğan'dan iyidir.
Neyse kardeş, gerçi vardı benim yedeğim de.
Gençler dayımıza Silva, bana da Gündoğan geldi. Dayı kaybederse kalecisin değil, iki tane Bruno'yla bu oyuncusunu sileceğim. Ben en çok Kevin De Bruyne üzülürüm. Diğerleri çok da iyi değildi.
Ben de Türk'ü silmem, öbürü kısını sileceğim, ağzını kırayım. Haydi bakayım neler olacak.
O zaman maça. Ve gençler artık benim ekranımdayız, görmüş olduğunuz gibi. Bu şekildeyim ben. Zaten videonun başında gördünüz. Bu şekilde oynayacağım. Yeni çıkarttığım oyuncuları koymak yok gençler. Haftaya koyabiliyoruz eğer silinmezse. Ve dayımızın takımında görüyorsunuz. doksan sekiz forvetleri var. dört dört iki oynuyor, enteresan. Ben
dört dört iki nasıl kardeş? İyi değil mi dört dört iki?
bilmiyorum, ben dört dört iki sevmem. Kanatları sevmem ben. O hepsi ortada olacak. Hadi bakalım başlasın. Ve gençler bu hafta benim stadımdayız.
Hadi bakayım.
Görmüş olduğunuz gibi Şaplak City dayı gücüne karşı mükemmel bir mücadele olacak.
Kardeş deplasmanda oynuyoruz ama
Tek bir hedefimiz var. Kazanıp dayımızın iki tane çıkarttığı yeni oyuncuyu silmek.
hmm, konsantre olmam lazım.
Konseptimiz çok güzel gençler. Haydi bakalım hocam.
Konsantre olmam lazım kardeş. Haydi bakayım.
Başlayalım.
Allah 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 Allah.
Henderson verdi pasını şimdi Zuppa Neymar. Durma Neymar.
Kardeş koş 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 koş.
Yürü Neymar. Aa.
Hoppa hadi bakayım.
Hocam öldüm.
Şöyle kardeş. Mbappe ara pas. Pas kardeş.
Oha.
Haydi.
Düğmeler, biraz düğmeler değişmiş lan.
Hiçbir şey yok düğmelerde Ümidi.
Güncelleme geldiydi. Yakından pres falan yazıyor. Şimdi pasımızı verdik. Mason Mount yaptı ara pasını.
Koş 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 koş.
Vur Ronaldo.
Şuradan hayır.
Hocam öldük.
Vur baba.
Tamam ben de o.
Oğlum ne oluyor lan?
Şimdi o zaman dayı Neymar bir tat.
Ya direkt.
Suppa Neymar.
Oğlum Neymar'ın hali ne öyle?
Durma Neymar. Sarışın Ali.
O nasıl bir Neymar'mış öyle? Şuna çok güzel plase vurmuş.
Hadi be, çok güzel. Dua et ki ters tarafa vurdum.
Yemin ediyorum var ya.
Gençler, Emrecan gibi dayı da Neymar'ın gazabına uğrayacak.
Bak hele beni Emrecan'dan karıştırma. Dur kardeş, aman diyeyim, öyle olmayak. Öyle olmayak kardeş.
Şimdi Sergio Ramos indiremedik. Mbappe geliyor. Mbappe biraz defansta o kadar da iyi değiliz.
Şöyle babuş. Ha, lan ne oluyor?
Hocam ben ne yaptım hocam?
Ayıptır ya Ümidi, vallahi ayıptır ya.
Ben de adama basmıyordum bile. Embo. Embo pasını verdi. Bastırın beyler diyorum.
Vur kardeş.
Aha.
Hadi be oğlum ya, güzel.
O neydi öyle?
Nereye pas attın lan?
Şimdi pasımızı verdik. Henderson ne yaparsın?
Salak koş.
Ronaldo kaçtım abim dedi.
Salak koş. Şuradan alırız. Alırız onu kardeş.
Ronaldo hani kaçmıştın kardeşim?
Sıkıntı yok. Şuradan.
O Messi'de mükemmel bir çalım. Messi gidiyor. Ankara Messi. Ankara Messi ver oğlum pasını.
Şuradan.
Mason Mount yaptı ara pasını.
Hayır. Şuradan hayır.
Ronaldo!
Oğlum nasıl atamadı lan onu?
Ya Ronaldo.
Ronaldo'nun dandik kartıymış, ağzını kırayım ya.
Vallahi ya.
Şuna bak hele.
Noob Ronaldo ya. Sergio Roberto şimdi bir kontratak olabilir. Pasımızı verdik. Bomboş. Ankara Messi. Durma Messi.
Ankara Messi çıkma.
Yürü Messi. Vur Messi ve gol.
Hayır ya. Hayır ya. Çok kötü yakalandık ya.
Ankara Messi. Bu adam neyin nesi? Ümit Hızı Baboman. Boom. bir sıfır yapıyoruz gençler. on bir numarasıyla Ankaralı atıyor. Ankara Messi. Çok güzel bir kontra atak ve o plaseyi oradan da artık affeder miyim? Dayı.
Kardeş.
Geçmiş olsun dayı.
Neyse dur da alışma alışma sıraları gençler. Alışacağız yavaş yavaş kardeş.
Ve gençler bir sıfır oldu.
Şöyle aradan.
Şaplak City.
Şöyle aradan kardeş.
Bildiğiniz gibi Allah. Aha helal lan.
Oğlum bir durun la, bir vurdurmadınız lan.
Kendi koydu ayağı vallahi helal olsun. Neymar Marquinhos bıraktı şimdi ama Messi'ye geçmiyor. Marquinhos'cum ne yapıyorsun ya?
Şöyle vur kardeş kafayı.
Oha Neymar aldı. Neymar gidiyor.
Ya Neymar vallahi billahi başlarım ha şimdi size.
Ankara Neymar. Durma Neymar. Yürü Neymar. Bastır Neymar. Vur Neymar. Ne oldu ya?
Lan nereye vurdu Neymar?
Neymar'ı forvete koyacağım ya. Lan niye basmıyorsun?
Şöyle.
Bazen almıyor.
Harika.
Yakından topu...
Levo. Levo bu tutun lan, bir bırakın oğlum adamı.
Gençler ben otomatik basmaya bırakıyorum. Benim çünkü kendim iyi basamıyorum. Çözemedim onu da.
Şöyle kardeş. Vur lan kafayı hadi.
Allah arka direk.
Aa, böyle mi kafa vurulur ya? Ali tuttu vallahi billahi ya.
Helal Ali.
Şuradan. Lan oğlum bir, bir şut atın lan, gidin de lan.
Gördüm Neymar'ı. Lan hadi be.
Hayır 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 hayır. Van Dijk harikasın kardeş. Harikasın kardeş. Vur lan lan oğlum, bir bırakın, nasıl defansımış, namussuz defans ya.
Hayır.
Bir bıraksa var ya.
Şurayı gördüm. Ve kaleciyle baş başayız. Messi, Messi, Messi.
Kardeş nasıl offside yok orada ya? Helal lan.
Oh!
Ter Stegen helal lan. Ama ilerlesem var ya.
İyi kontra atak yiyorsun.
Ar Yo arkadan gelecektim direkt hemen ama. Bak şurada yakaladıydım. Bir adım daha atsan.
Ya Messi yüzsün abicim sen. Bunları atacaksın ya. Başlık golümüzü atacaksın ya.
Ve gençler heyecan dolu ikinci yarı başlıyor. İlk yarıyı bir sıfır önde kapattık.
Ronaldo'yu aldık gençler, biz de şöyle Modric'i aldık.
Allah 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 Allah. Oo, adamdaki oyunculara bak.
Vallahi kardeş şöyle bir ah lan ah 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 Ronaldo git kardeş sen alırsın ondan.
Aha.
Hadi.
Lan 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 lan.
Haydi kardeş. Vur lan. Vur işte bu. Gol geliyor. Ronaldo affetmez kardeş. Gol sevincini de yap. Suyunu yap. Ağzını kırayım ya.
Niye yapma? Basmadın gol sevinci düğmesine.
Tüh ya.
Ve gençler
Suyusunu yapacak diye efsane gol geliyor vallahi şuradan bak.
bir bir oluyor.
Bak şurada hatayı affetmedi, görüyor musun? Götüne çarptı adamın şurada.
Çeviremedi topu.
Şuradan efsane.
Ay arkadaş.
Ne vuruşuydu kardeş bu? Mor.
He şey, dudak uçuklatan.
Dudak uçuklatan vurduk ha. Bir de.
Vay arkadaş. Gençler dayı heyecandan gol sevinci bile yapamadı.
Vallahi yapamadık ya.
Hadi beyler sıra bizde.
Sorma ya.
Şimdi bir kick-off buz.
O olmaz ya, o kadar değil hemen ya.
Aldım onu.
Hayır. Ben de aldım.
Bir daha aldım onu.
Vur kardeş.
Bir daha aldım onu. Messi.
Vur.
Ankara Messi'yi öldürdüler. Hoca nasıl faul yok ya? Aldım onu.
Hiçbir şey yok hocam.
Muhammed Salah bıraktı şimdi. Neymar.
Hayır. Oo, ters degen. Kaç lan bu Neymar?
doksan sekiz.
Kardeş bilmiyor herhalde bu oynamayı ha.
PlayStation'da çok iyi o ya.
Şuradan kardeş. Biz geliyoruz.
Tamam onu alırım. Pasımızı verdik.
Ronaldo bir basın bir basın Ronaldo.
Messi bıraktım. Ara pası dedim.
Sancho yürü.
Messi.
Sancho! Sancho Allah belanı vermesin, orta sahada bitirdi bizi Sancho.
Ankara Messi. Bu adam neyin nesi? Messi varsa no problem diyoruz gençler. İki golün ikisinde Ankara Messi atıyor. Öpücüğünü gönderiyor kral. İzleyelim golümüzü. Çok iyi geldik. Bak şurada.
Şurada Sancho kaçırdı bitirdi zaten.
Şurada geçti ve Messi sol ayağıyla.
Yok baba. dört dört iki olmuyor herhalde gençler, yorumlara yazın. Kaç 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 oynayak kardeş. Kaç kaç oynayak kardeş yazın siz.
Ve gençler iki bir.
Hadi be oğlum ya, böyle bir şey yok ya. Aradan ne kadar öyle kaçırıyoruz ya.
Ama benimki gibi de oynayabilirsin. dört üç bir iki.
Şuradan harika harika.
Aha. Çok iyi gönderdi dayımız.
Ya abi nasıl?
Uzaklaştırın beyler.
Ronaldo Allah taş etmeye seni Ronaldo.
Ronaldo çok kötü bu yıl ya.
Şöyle kardeş.
Şimdi alır mıyız?
Oha oha.
Alphonso Davies verdi pasını.
Mbappe de ölmüş.
Messi hemen oynadı. Salah'a geçmedi be.
Şuradan kardeş.
üç istiyoruz, üç.
Aradan.
Rahatlamak istiyoruz.
Şöyle hadi.
Hayır.
Şöyle hadi.
Oh.
Ah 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 ah.
Uzaklaştırın beyler, uzaklaştırın.
Şöyle güzel bir pas. Geç araya.
Gönder oğlum şimdi.
Ulan Sergio.
Uzat Salah.
Bitirdiniz.
Aha, çok iyi Varane da ileride. Herkes ileride.
Neymar! Neymar!
Hayır.
Neymar!
<laughs> Hayır.
Aha aldım onu geri.
Hayır.
Neymar!
Oha, kaç metre? Abi gitmiyor ya.
Sırtım ters kalıyorum.
Böyle bir şey yok ya. Dakika seksen üç oldu. Bir gol atamadık, ağzını burnunu kırayım ya.
Bitir hocam bitir. iki bir olsun bizim olsun ilk kapışma.
Vallahi billahi bu nedir ya?
iki bir olsun bizim olsun. Şimdi dayı bırakıyor. Salah. Salah'tan Ronaldo. Ronaldo da çok iyi kaçırdı. Mbappe. Dikkat beyler diyorum. Neden kimse basmıyor Ali?
Vur lan! Hadi be oğlum ya. Ali bırak da gitsin sen, ağzını kırayım Ali. Ne yapıyorsun ya?
Upuzun gönderiyoruz gençler. Neymar indir yavaşça oğlum.
Şöyle kardeş. Orayı indiremezler.
İndiremedik.
Şuradan aradan. Aa! Hocam faul.
Hiçbir şey yok dedi hakem, oynayın dedi.
Lan nasıl oldu o öyle?
Davies. Lan oğlum.
Oo, şamşırdı, şamşırdı.
İleri bastım aşağı verdi be.
Kardeş, joystick takılıyor ara sıra ya.
Gençler ben tam altı oyuncu birden değiştirdim. Dakikalar seksen sekiz. Hocam gol yemeyelim lütfen, bitir gitsin diyeceğiz.
Hadi lan oğlum ya.
Şimdi Benzema verdi ara pasını Ankara Messi. Geçersin onu Messi.
Messi, Allah belanı vermesin.
Messi, Messi, Messi.
Hayır. <laughs> Oy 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 oy.
Sol ayağına denk geldi ya. Keşke abans.
Oy Messi, dakika dakika doksan ya.
Ve hocam bitir.
Hocam yapma, dur hocam ya. Hocam dur ya.
Yeah! Ve gençler maç bitiyor.
Kardeş bu nedir ya? Doyamadık ağzını kırdığımını ya.
eFootball Kapışma Ligi'nin ilk maçını Şaplak City kazanıyor. Efsaneydi ya, özlemişiz. Gençler dayı daha çok toplu oynamış. Kaleyi bulan dört şutu var, benim yedi. Ama genellikle ortada geleceğim maç oldu. Tabi artık bol bol antrenman yapacağız. Oyuncular falan kasacağız.
Yeni geldiği için gençler aynen dediğiniz gibi yeni çok fazla oynamıyorduk.
Aynen.
Şu anda artık yavaş yavaş ısınacağız, güzel olacak yani. Ne ah, ah kimi sileceğiz şimdi? Al işte, daha başlar başlamaz benim silmem lazım.
Ve gençler dayının ekranına. Ve gençler dayımızın oyun ekranını görüyorsunuz.
Böyle bir şey olamaz ya. Kimi çıkartmıştık kardeş biz?
Dayı sen kimi çıkarttın biliyor musun? Hemen şuradan Bruno Fernandes'i bir serbest bırak diyebilir miyiz dayı?
Öbür iki tanesini silsek olmaz mı kardeş?
Yo, ben en güçlüleri sileceğim.
Lan oğlum buna basacaktık da basamadık da ya.
Ve gençler ilk giden Bruno Fernandes oluyor.
Ya daha yeni çıkarttık, ağzını burnunu kırayım ya.
Böylelikle arkadaşlar kaybeden gelişememiş olacak. Benim mesela oyuncularım duruyor, onları basacağım falan. Bir de dayı seksen sekizlerde bir tane vardı. Stoper çıkartmıştın.
Kimdi kardeş? Thiago Silva mı?
Thiago Silva.
Stoper bari duraydı oğlum öbür türlü.
Onu da silelim. Kalecin durabilir.
Vay babayın ya.
Gençler yorumlara yazın.
Kaleciyi ne yapak kardeş?
Üçünü de mi silelim çıkarttığımız? Yoksa bingo yapıp ilk on birimizden mi silelim? Açtığımız topları silmeyelim mi haftalık? Bütün tüyolarınızı yorumlara bekliyoruz. Sizin yorumlarına göre oyuncularımızı sileceğiz. İlk kapışmayı kay...
Ben bir tane silerim. Başka silmem bundan sonra, ağzını kırayım ya. Başlarım böyle işe ha.
Gençler ilk kapışmayı kaybeden dayımız oldu ve iki tane çıkarttığı oyuncusunu sildi.
Daha fazla eFootball çok güzeldi.
Ama çok zevkliydi. Çok zevkliydi ve gençler antrenman yapıp evet süper olacak yani kesinlikle.
Biraz da oyunu çözdük mü daha uçarız. Gençler daha fazla dayımızla kapışmalar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
otuz bin.
Yarın like'ları buraya koyduğum videoları izleyin.
Şurası.
Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun.
Şurası.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.
Görüşürüz.